Herkese merhabalar. Oğlak Burcu'nun falına bakıyoruz. Oğlak Burcu ileriye yönelik bir takım adımlar atmak üzere ve karşısında kendinden mertebe ve yaş olarak da büyük birisiyle sanki konuşma ve anlaşma dönemi aşamasında gergin, bir o kadar karışık. Çünkü sadece kendi söz sahibi değil bu konuda. Ortak alınması gereken bir takım kararlar var ileriye yönelik. En güzel özelliklerinden bir tanesi geriye bakmaz, hep ileriye bakan Oğlak Burcu. O yüzden fazlaca iş hayatında başarılı, aşk hayatında <laughs> durgun, çok sevdiği, ona oldukça yakın birisi bir ufak bir rahatsızlık geçiriyor. Bununla ilgili ufak tefek endişeleri olacak. Sanki bir rahatsızlanan birisi var ama çok da endişelenecek bir şey yok. Alacağı kararlar ileriye yönelik, dediğim gibi F harfinde biri var, E harfinde biri var. Çok endişelenmesine gerek yok. Aşama aşama gidilmesi gereken şeyler zaten bunlar. Hem aile hayatında hem iş hayatında bir takım radikal değişiklikler, ilerlemeler kat edecek. Gerçekten mutlu ve sevinçli bir döneme giriş yapmak üzere. Ama dediğim gibi çok gergin her zamanki gibi. Planlar onu çok geriyor çünkü birçok insanın sorumluluğu sanki kendisinin üzerinde olduğu için bunun da ağırlığını taşıyor ve bu gerginliği yaşıyor Oğlak Burcu. Ama güzel şeyler olacak. Gerçekten de, ama kalp kırmadan birazcık daha sakin bir ilerleyiş olursa daha makbule geçecekmiş gibi görünüyor. Bir kadın var ya da bir kız çocuğu var. Bununla ilgili bir haber, bir ilerleme kaydedecek. Artık gündemde ne varsa tam olarak bilemiyorum ama güzel şeyler olacak. Mutlu haberler eşliğinde bir takım ilerlemeler kaydedecek. Ailesiyle ilgili sanki küs olduğu ya da anlaşamadığı birisiyle yine yan yana gelmek zorunda kalacak. Bununla ilgili bir ilerleme kaydedilecek mi? Artık konuşup barışılma mı yoksa bir anlaşmaya mı varılacak? Ama gerginlik gidiyor, bir ferahlama, bir rahatlama geliyor. Bir para var, para çıkıyor. Ya borç yatırılacak ya da bir yatırım yapılacak parayla alakalı. Her ikisi de Oğlak Burcu'nun rahatlaması için yeterli olacak. Boş durmayı sevmiyor. İleriye yönelik atılımlar yapan Oğlak Burcu gerçekten başarılı ve çalışkan bir döneme giriş yapacak. Üretken bir döneme giriş yapacak. Hem kendisi hem de çevresindekiler bu bereketten, şanstan, tılsımdan nasibini alacak. Umarım her şey yolunda gider. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.